Um, bugün ne diyorum biliyor musunuz? Biraz sohbet edelim. Ben de biraz birkaç kişi gelirse sohbet edelim. Edelim. Evet. Go diyelim. Um, tamamdır. Oynarız. Hiç problem değil. Rekorumu geçmeye çalışıyorum. Rekorum iki kusur bir şey. Şu an hadi. Yapamadım. Oh my goodness. Tamam, onları aldım. Reklam arası sevmiyorum. Bir de videolarda takipçilerime reklam da göstermek. Evet, canlı yayın gitti arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şimdi arkadaşlar ne oynamak istiyorsunuz? Bakalım. Ne oynamak istersiniz? Evet. Um, bunlar var. Biraz Brawl Stars oynayalım ha. Birileri gelene kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu yayınlarda kesilmese ne mutlu bana ama. Evet arkadaşlar, bekleyin şunu hareket ettireyim gitmesin. Evet, dediğim gibi arkadaşlar buradan işte şey açtım ben. Umarım çekmiştir. Buraya tıklayarak günlük hediyeler toplayabiliyorsunuz. Buradan da yeni mega gelmiş. Hmm, bu ne? Bu hangi karakter?
Lanetli Poco. Poco'ya karakter. Ay kostüm. Böyle çok garip şeyler var. Yani yeni sezon olduğu için işte yeni yeni şeyler gelmiş. Şuradan hızlıca mega kutularımızı açalım. Hop. Açtım. Bakalım neler çıkacak. dört. Okey. İyi. Çok iyi. Ama maalesef bir şey çıkmadı. Oyuncu simgesine ihtiyacım yoktu. Hadi bismillah. Ya hayır ya. Çıkmadı arkadaşlar yani. Maalesef ben bir şey çıkmasını umardım aslında. Umuyordum ama. Yani karakter veya kostüm gibi bir şey çıkmadı. Keşke çıksaydı. Bu arada e, isteyenler gelebilir. Oyuncu kodum bu. İsterseniz beni ekleyebilirsiniz. Beraber oynayabiliriz. Haberiniz olsun. Nasıl ekleneceğini bilmiyorsanız buradaki benim Leyla on bir seksen dört kodunu arkadaş ekleye tıklıyorsun, tıklıyorsunuz. Buradan oyuncu kodu ile ekle diyorsunuz. Sonra buraya o kodu giriyorsunuz. Yani bakın Leyla on bir seksen dört diye burada yazıyor. Onu giriyorsunuz, ekle diyorsunuz. Bana burada davetlerden geliyor. Böyle geliyor. Bunu da gösterdiğimize göre. Ee, ben ne istiyorum biliyor musunuz? Aşamalı kasacağım biraz. Ne alaka? Yeni sezon geldi. O yüzden her şey artık sıfırlandı. Hemen gidelim ve aşamalı girelim. Bakalım bizi neler bekliyor olacak. Bizi neler bekliyor olacak bakalım. Ee, ne diyor? Ne oynayacakmışız? Elmas kapmaca. Haritayı bakalım. İlk önce haritaya bakın arkadaşlar. Ee, harita böyleyse buraya belki Bonnie gidebilir. Ama çok şeyli bir yerde değil. Ben Piper seçeceğim. Piper nerede? Seçtim arkadaşlar. Piper bulamadım. Bot bir Piper seçti zaten. Bir de Piper'ı bulup bir de şey yapamasaydım yani. Alamasaydım daha kötü olurdu. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar şuradan gelecek. Aynen öyle.
I will woman, woman. They will search, they will bird, they will I, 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 I wanna stay with mine. I will jam, they will woman, woman. They will start, they will bird, they will I, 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 they will bird. They will woman, woman. Arkadaşlar kesin bu arada bu adamlar tabii ki nereden bilecekler. Benim canlı yayında olduğumu bilmiyorlardır ama şöyle arkadaşlar es çerez mayonezlik bir tur oluyor şu anda. İki saattir vurma. Ya bu adam da nasıl bir adam ya. Ben ben turu taşırım abi, sen git. Ben turu taşırım. Arkadaşlar açıkta kalmışım. Tamam tamam tamam. Hızlıca bir şey olayım. Aynen. Şimdi işte rahatım arkadaşlar. Ve turdan kazandık. Bence bu tur, bu tur çok kolay oldu. Umarım diğer turlarda bu kadar kolay olur. Amacım ne biliyor musunuz? Şu an oynadığımda kaç yapayım biliyor musunuz? Aşamalı oynuyorum ya. Şu genel kutusuna bir bakalım. Hmm. Azmış. Tamam. Abi bir tur daha girelim. Yani ben ne bekliyorum biliyor musunuz? Defa yapayım istiyorum. Ne geldi? Soygun. Haritaya bakalım. Bunlar da hep haritaya bakacaksınız. Ben Piper alacağım. Neden? Biliyorum burada Piper çok gitmeyebilir ama um, hasarı hasarı çok arkadaşlar. Bir de benim hiper şarjım var yani Piper'ın full. Umarım turu kaybettirmem. Şuradan. Arkadaşlar Mandy ile Piper düşman, belki duymuşsunuzdur. Yani böyle teoriler var arkadaşlar. Hiç yani hepsi doğru değil ama hepsi de yanlış değil. Ee, mesela bazı teoride diyorlar ki işte Mandy'nin kafasından Piper'ın mermisi geçiyor. Olabilir, olabilir, olabilir mi? Olabilir. Yani bu yüzden <gasps> ulti basmıştım ya. Neyse arkadaşlar yapacağım. Yapacağız, yapacağız. Hepimiz yapacağız bunu.
Evet, öldü. Arkadaşlar Mandy'yi öldürürüz. Mandy kolay. Mandy kolay iş. Bam. O da öldü. Bunu öldürürüz tabii ki. Ama şu anda onunla uğraşmak istemiyorum ama bu Leon ölür buna. Bunu da öldürdük. Yani arkadaşlar sonuç olarak hepsini öldürdük ya. Yani. Şöyle hızlıca bir Arkadaşlar bu Mandy bana takık. Hemen biz ne yaptık? Hemen öldürüyoruz o Mandy'yi de. Ölüyorum. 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 Ölmek istemiyorum. Ölüyorum ama ölmek istemiyorum. Fena. Oo, böyle bir oyun olamaz abi. Böyle bir oyun olamaz şu anda var ya. Öyle bir oynadım ki az önce. Böyle bir oynayış ben görmedim abi yani, yalan mı? Ben de gebersin be. Ölmek istemiyorum yani. Şimdi şöyle, amaç tabii ki yani eğlenmekten sonra amaç kazanmak arkadaşlar. Ama um, şimdi şöyle, ölmek de istemiyorum. Yani hani böyle amaç zaten öldürmek değil şey ya. Yani öyle de bilirsin işte, öldürürsün de ama ben ne istiyorum? Ölmek istemiyorum. Geliştirmek istiyorum kendimi. Ultim boşa gitti mi? Gitsin abi ya. Gitsin, ultim boşa gitsin yani. Ne olacak? Haritaya bakıyoruz ve diyoruz ki Allah buraya Piper gider ya diyoruz. Hemen Piper'ımızı alıyoruz. Sonra belki şey de alabilirim ama arkadaşlar. Sonra Tara da alabilirim çünkü Taram da bayağı iyi. Bir de Surge. Yani bence bu turdan sonra yani Surge almayı düşünüyorum. Bakalım tura göre. Hızlıca saklanıyoruz buraya. Ben buradan pusacağım arkadaşlar. Böyle adam öldüreceğim. Bak tek attım adamı. Ya Piper burada pusarak iyi. Anladınız mı? Yani sonuç olarak o kadar iyi bir karakter değil biliyorum. Ama pusarak bayağı iyi oluyor Piper. Yani düşünsenize az önce adamı tek attım yani.
Ya bu adam da kime ayak ya? Kime ayak yapıyor bu? Bu. Ya ya ben onu öldürdüm, ultisi de beni öldürdü yani. Sonuç olarak adam beni öldürmüş olmadı bence. Ultisi öldürdü adamı. Adamın ultisi öldürdü. Fenayım ya. Hayır ya. Neyse, bayağı iyi oynuyorum bence. Hiperim de dolu zaten. Yani hop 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 hop. Hop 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 hop. Arkadaşlar olabildiğince iyi oynuyorum şu anda. Bayağı da iyi oynadığımı düşündüm gerçekten şu anda. Arkadaşlar şuradan bir yerden çıkacağını düşünüyordum. Üç, bakın onların avantajı ne biliyor musunuz? Çoklu dalıyorlar çünkü onlar. Biz tek tek dalıyoruz. Çünkü onlar ölüp duruyor. Benim takım arkadaşlarım ölüp duruyor. Bu ne? Hadi. Hadi. Hop. Hop ve uf. Nasıl bir oynayıştı o abi? Ya ben fenayım be abim ya. Buna da ölürsem yani şu anda. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Helal helal. Yine yenem, yenemeyeceğimi sanmıyorum. Yerimi de belli ederim yani bundan sonra. Evet. üç yüz okey. Umarım kanaldan Piper'ın şu kostümü gelir. Kelebek Piper. Kelebek Piper'a aşığım gibi bir şey. O kadar seviyorum ki Kelebek Piper'ı. Çünkü çok güzel abi. Buraya mı? Edgar. Edgar alacağım. Edgar nerede ya? Yes. Edgar'ı da almamışlar. Aa, Surge de gidebilirdi buraya aslında da. Neyse. Ya abi ya. Ödül avı seviyorum ben. Knockout veya ödül avı. Savaş topunu mesela. Nefret ederim savaş topundan ya. Ama işte buraya Surge gider. Surge. Surge'ü de almamışlar. İyidir. Zaten Surge'ü almış olsalar da Tara vardı yanında.
Kostümüm yakıyor değil mi gencolar? Bakın kostüme. Bence çok iyi kostüm valla. When you might, Abi işte bu oyunu oynamayı biliyoruz ya. Şöyle hızlıca yapsam. Hop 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 hop. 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 Arkadaşlar hemen ölüyor bunlar da yani. Ben ne yapabilirim şimdi yani? Nasıl bir avantaj verebilirim bunlara? Yani ben de anlayamıyorum ki. <laughs> Piknik kızlar oluyor ya. Evet arkadaşlar. Fena bir oynayış yine. Yine onların korkulu rüyasıyım. Olmaya da devam edeceğim. Hop. Buradan geçerse var ya. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Ölmemem lazım. Hayır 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 hayır. Hiç ölmedim. Ölmemem de lazım yani şu anda. Çok iyi. Fena arkadaşlar. Fena ya. Yıldız oyuncu da ben oldum. Kaç kişi öldürdüm ben? Bakmadım, unuttum. Evet açıyorum. Bir, iki. Destansı iyidir. Destansı da iyidir. Tamam. Ama içinden çıkan iyi değildi. Destansı iyiydi ama içinden çıkan iyi değildi. Neden? Şey biliyor musunuz bilmiyorum. Neden salutesi yok? Neden? Buraya yine ben bir search alırım. Marvin bak. Ha, Marvin de seçti karakterini. Seçmezsem var ya diyecektim ama gerisini getirmeyecektim. Çünkü gerisine ne diyeceğimi bilmiyordum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ya hayır ya. Ya abi nazar değil şu an. O kadar iyi oynamıştım ki tam bak beş saniye daha sonra atlasaymışım oluyormuş. Bak onlar var ya atamayacak oğlum golü. Atamayacaklar ya. Zaten ultisini de boşa harcadı. Var ya bak Frank var ya. Frank var ya Frank ya. Ya Frank çok kötü oynuyor ya. Ultiyi atmasaydı ona avantaj sağlamayacaktı. Ve zaten yanlış yere de attı yani.
Hızlıca arkadaşlar bir ulti daha basalım ki güçlenelim hemen. Çünkü bu takım gerçekten güçlü yani. Hak veriyorum şu anda takıma. Bayağı iyiler. Hop. Sorry. Uf, fenayız ya. Yeah. Let's go bebeğim. Hop hop hop. Hayır. Uf. Pas pas pas. Neyse o direkt attı, yine de bayağı iyiydik. Ya var ya, maçı öyle bir çevirdik ki. Hop. İşte şimdi gerçek Leyla geldi arkadaşlar işte. Şimdi Deli Leyla geldi ortama giriş yaptı Deli Leyla ortama giriş yaptı ama bunlar da bir tut, topu tutabilse hep Frank yüzünden ölüyoruz. Hep ulti basıyor. Yani ben böyle bir şey görmedim abi ya. Ben böyle bir şey görmedim. Kalem düştü. Ödül avı. Yani ne olduğu çok belli. Edgar yani. Çünkü Edgar burada o kadar güçlü bir karakter ki. Yani nasıl desem, bak Bibi de güçlü. Bibi Edgar'a karşı zaten çok güçlü. Edgar'lar genelde birbirinden korkuyor ama ben korkmuyorum. <laughs> Yani bayağı Bibi de bayağı güçlü. Ama anlam anlatamadım yani. Bibi Edgar'a karşı güçlü ama Edgar her şeye karşı güçlü. Yani Bibi de gerçekten güçlü bir karakter. Ya bayağı, hatta bayağı güçlü bir karakter. Edgar gibi ama ben Edgar'ın daha güçlü, yani biraz daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Ya ben böyle bir şey görmedim. İnternet gitti ya. Neyse artık ultim de dolu arkadaşlar. İnternetin çektiği bir yere gidiyorum. Buraya atlıyorum hemen çünkü internetim çok kötü çekti bir anda. Biraz duracağım. Hadi düzel, hadi düzel, artık düzel, hadi. Arkadaşlar, hı, düzeldi.
Hayır. Hayır. Bakın ödül almak gerçekten benim için iyi bir oyundu ama artık hiç iyi bir oyun olmadı yani. Gerçekten bayağı iyi oynadılar. Bayağı da güçlülerdi şimdi yani. Bir onların takımına bakın, bir de bizim takıma bakın arkadaşlar. Yani woman woman. Sıcak bölge ilk önce um, buraya ne gider? Ya ben Rick alacağım. Ben Surge seçecektim. Ama Surge'ü başka biri seçti. Ben Piper seçtim. There you. Hadi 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 hadi. Hadi come on. Come on. Hadi hadi gelsene. Gel Piper, hadi gel hadi. Hadi gel Piper, hadi gel hadi gel. Ha, korktun mu Piper? Korktun mu? He? Korktunuz mu? Hepiniz korktunuz değil mi benden? Hop. Fena. Jilet gibi aldık yani şu anda. Şu an hiçbir şey belli değil, eşitiz. Ama biz şu an önde gidiyoruz. Her an, her an ne ya? Her an her şey değişebilir. Ha, um, iyi olan şeye çok mutlu olma, kötü olan şeye de çok üzülme derler. Her işte bir hayır var yani o anlamda. Her işte bir hayır vardır. Yani şu an var ya, adamlar anında çok iyi oynamaya da başlayabilir. Bilemiyorum. Anda biz de kazanabiliriz. Onu da bilemiyorum. Ama şunu biliyorum. Bizim takım çok iyi. Yani şu ana kadar çok iyiydi. Bakın biz neden biliyor musunuz bu kadar kötü oynuyoruz? Neden? Çünkü biz de şey tek tek saldırıya geçiyorlar. Herkes de bu ara ismini bot bilmem ne, bot bir, bot iki, bot üç bilmem ne bilmem ne yapmaya başladı. Ya şekiliz ya. Şekiliz. Biz şekiliz, önümüzden çekiliniz. E, çok saçma bir şey oldu. Ben uydurmuştum zaten, ne kadar um, şey olabilirdi. Ne kadar mantıklı olabilirdi. Şimdi ultiyle hemen bu oraya atlayacağım. Şimdi hemen böyle hiper basalım. Yes abi bitti ya. Ya bitti, anladınız mı? Bu kadar basit. Yes. İki olduk, bronz iki. Şimdi ödülümüzü alalım. Hadi ne çıktığına bakmıyorum. Ya bu mu çıktı? Neyse kullanalım. İyi oyuncu simgesi olur bundan valla. Güzel.
Bizim evde bir şey dinliyor. Yenildim, güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmin başlamadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben parçalandım tane tane. Oo, kostüm şekil. Bu kostüm nasıl bir kostüm ya? Ay bu arada ben bakacağım bu turdan sonra. Bende de bayağı bir... Bakın bunun kostümü. Bunun kostümü çok iyi. Bende de iki tane bayağı iyi kostüm var. Ama arkadaşlar şöyle. Ya bu bayağı iyiymiş, anladınız mı yani? Bayağı iyi kostüm. Onlar önde gidiyor ama ben buna müsaade etmem. Kaçacağım arkadaşlar. Şöyle biraz duracağım. Hemen büyüyüp saldıracağım. Çünkü böyle canım acayip az. Büyük ihtimalle dumanın gelmesini bekliyor. Ama ben o duman gelmeden ona saldırımı yapacağım. Ben kazanacağımı düşünüyorum. Çok düşünüyorum. O kadar düşünüyorum ki kazanacağımı. İnanamazsınız şu anda. Ama o kazanıyor ya. Neyse bayağı iyi savaştım bence. Ne yani, onlar da ölmeseydi kendimi bir anda Piper sandım ya. Gel lan buraya. Hadi. Evet, bu turu da biz kazandık. Bakalım. Son turu kim kazanacak? Ben bizim kazanacağımızı düşünüyorum. Hop hop. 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 Bak bu var ya taktı bana ya. Bir de birazdan yayını da kapatacağım.
Bakalım şimdi kostüm arkadaşlar. Çok merak ettim. Bir de şunu da alalım hemen. Bakalım ne çıkacak. Hop, star hediyesi. Bam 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 bam. Ben böyle bir şey görmedim yani şu anda. Böyle bir şey görünmedi arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Bayağı güzel bir kostüm. Yani kullandığım bir karakter değil ama iki tane güzel kostüm var onda. Nerede lan o? Heh. Bakın bir bu var arkadaşlar. Bir de bu var. Ama bu da harika bir kostüm. Yeni geldi. Ve bu. Bu da gerçekten çok güzel bir kostüm. Bakar mısınız? Çok güzel değiller mi? Ben bayıldım ikisine de yani. Bence çok güzeller. Ve ben de maalesef yayını kapatmam lazım. Çünkü arkadaşlar um, yarın okul var. Çok ödevim var. O yüzden yayını kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Öptüm size.